Merhaba, ben Sıla Yenmez, Halkla İlişkiler ve Tanıtım öğrencisiyim. Hoş geldiniz. Bugün İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde çektiğim 20 kare fotoğrafı sizinle paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Öncelikle çektiğim her bir fotoğraf geçmişin izlerini taşıyan bir koleksiyonu temsil ediyor. Her bir fotoğraf tarih boyunca yaşanan bir kültürel mirası yansıtmakta. Bu çekimde geçmişle bugün arasında bir köprü oluşturmayı amaçladığımı söyleyebilirim. Fotoğrafların tek bir baskıda bulunuyor olması ise sizlere anlatılmak istenen öyküyü daha net bir şekilde gösteriyor. Her bir kare diğerlerine bağlı olarak daha derin anlamlar kazanıyor ve sizi bir zaman yolculuğuna çıkarıyor. Bu koleksiyonu oluştururken Arkeoloji Müzesi'nde uzun ve özenli bir çekim süreci yaşadım. Her bir fotoğrafı titizlikle seçmek ve en uygun açıyı bulmak için zaman harcadım. Her bir karede geçmişin izlerini en iyi şekilde yansıtmaya çalıştım. Her fotoğrafın koleksiyonun bütününe katkı sağlayacağını düşündüm. Ve son olarak bu süreçte sizlere sadece görsel bir anlatı oluşturmakla kalmayıp aynı zamanda sizlere geçmişin derinliklerinde bir yolculuk sunmayı hedefledim. Keyifli gezmeler.